Herkese merhaba. Nasılsınız? Arkadaşlar şu an Burak Bey'le masaja geldik. Bugün bir kendimize dinlenme günü armağan ettik ve masaj keyfi yapacağız. Ve Burak karşımda. Sayın Burak Yörük. <laughs> İyi misin?
Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
<laughs> Sınavda gibisin.
Benim böyle bir tercihim yok. Ma şey masajı kim yapması istemedim soruyor da ben ki beni soruyor sandım bay yazdım ama.
<laughs> Kendine mi yapacaksın?
İki sırada olsa.
Burak bir form dolduruyorsa yemin ediyorum. <laughs> İlkokulda bu kadar düzgün doldurmamıştır.
Ben doldurmayayım mı anlamadım ben.
Teşekkürler. Hayır ama hani çok böyle mesela soruyor falan işte benim herhangi bir şey alerjim, benim herhangi bir şey alerjim yok ama hani problem olur mu sizce <laughs> falan diyor.
Bunları doldurur mu? Oğlum ne bileyim ben ya, soru soru.
Hayır. Hani formalite soru.
Değil yani.
Ay çok güldüm, yanlış mı oldu?
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bir kağıt verildi elime. Ciddiye alıp dolduruyorum. Ne yapayım ben?
Hayır ama hayır. Sen atıyorum ben böyle hani hastalığınız var mı? Hayır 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 hayır. Yani anladın mı? Bu kadar kuralcı olmana gerek yok arkadaşlar, işte düzgün insan. <laughs> Anormal insan. Aramızdaki fark bu.
Evet yani gayet sorumluluk sahibi insan. Eğer hazırsanız hazırız.
Evet evet gidebiliriz. Neyse.
This is your luggage.
Okay, thank you. Thank
For the treatment, you just wear the bathrobe, slipper, and then one time underwear.
Okay. Okay. Okay, thank you so much.
This is bathrobe. I think this is good for you.
Mm-hmm.
Yes.
It's fine. Thank you.
Do you have any belong? We have safe box in the room and hammam.
Actually, no need.
Yeah.
Thank you so much.
Do you have any question?
Um, no, I'm fine.
No. If you are ready, please come out. I waiting.
Geldim, üstümü değişeceğim. E, masaja gideceğiz. Bugün çok güzel bir gün olacak. Böyle Burak'la birazcık bugün baş başa keyif yapalım dedik. Ondan sonra bakalım bugün böyle bir keyif günü. Bugün benim mutluluğum üstünde feci. Spa'dan çıktık ama hiçbir değişiklik yok. Klonlanmış gibi hissediyorum kendimi. Ay, tipim aynı ya. Şimdi yemeğe geldik. Öğlen yemek yiyeceğiz. Burak, hayatımda ilk defa salata yiyorsun. Şok içindeyim sana. Sen normalde doymazsın bununla. Mesela biz bir restorana gideriz. Burak böyle makarna köfte söyler. Hayır pardon, mesela köfte var menüde. Köfte söyler, yanına makarna söyler. Sonra yoğurt var mı diye yoğurt koydurur üstüne. <laughs> Afiyet olsun. Ben Cafe de Paris soslu bonfileyle patates kızartması. Şu an bana herkes kızgın çünkü az önce kameramın yere düşüp biri çalındı halüsinasyonunu gördüm. Burak da adam mı dövdüreceksin ya valla abuk sabuk şeyler yapıyorsun falan deyip kızdı. Aramızdaki farka bak. Burak salata yiyor. Ben öküz. Kesin benim yemeğimden de yiyecek var ya, sinir krizi geçireceğim. Hayatımda benim kadar çirkin yemek yiyen bir kız görmedim. Yarım saattir konuşmaya çalışıyorum. Kimse beni takmıyor. Ha?
Ne oluyor ulan burada?
Üstümdeki hoodie'nin yaratıcılarına, Pineapple'a. Pineapple'da Kerem ve Cen'in benim çok yakın arkadaşım. Onları ziyarete geldik Burak'la. Buradan birazcık bir şeyler alacağız. Sonra gün devam edecek. Yemek yedik ya, çok yedim, çok şiştim ya. Çok güzel.
Pineapple değil ama.
<laughs> Evet, ben de şey dedim, üstümdekinin yaratıcılarına geldim diyorum direkt. Ben neyi alacağım biliyor musun Jen? Siyah eşortman var ya. Dur.
Var, bunun siyahı.
Evet.
Aynısı. Bugün şu çuvalları görüyor musun?
Ben böyle çuvala uğrayacağım şimdi.
O çuvalların hepsi.
Bak bir dakika göstereyim. Arkadaşlar burada bir çuval var. Aman Allah'ım. Arkadaş bu ne ya? Cennet misiniz? Nesiniz siz ya? İnsafsızlar. Bu kadar rahat şeyler üretiyorsun, sonra biz şey oluyoruz.
Evet, bak biz kot giyiyoruz. Bu kadar rahatlıkla kot giyiyoruz bak.
Biz Aa, o kadar rahat ki. Kero nasıl ayakkabılarımla kombin?
Hayat çok iyi. Benimkiler nasıl?
Çok güzel. Pineapple'da alışveriş faciaya döndü. Oha. Ben var ya bundan kafamı... Ay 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 ay.
Abi çok zor ya.
Aman. Telefonum düştü. Oh yeah. Tamam. Tamam, indir beni. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Niye ya?
Bölüm burada sonlandı. Siz kendinizi All Star maçında mı zannediyorsunuz? <laughs> Jenny ne yapıyor bunlar ya? Woo! Çektim.
Bu turnike sana gelsin Sibil. Turnike ama. Burak'tan zille smaç geliyor. Burak. İnanılmaz bir smaç.
Korkuyor.
Kol bozu.
Abi böyle basket oynamak da yemin ediyorum Kobe'nin ruhu yandı yani. Tövbe yarabbi.
Ya.
Canım Kobe ya, ne kadar üzüldün değil mi sen?
Ben çok ağlamadım da tepkilerimi çok belli edemedim.
Sen ağladın kesin.
Perişan oldum. Yıkıldım ya. Çocukluk kahramanım. Düşünebiliyor musun? Atarken Kobe demiyoruz artık.
Öyle mi diyordunuz?
Yani Michael Jordan diyebilirsin ama Kobe diyemezsin. Kobe yok ki.
Abi. <gasps> Ruhumuzda be. Burada bir foto çekilirim ha. Beni burada bir tane çekersiniz şimdi. Montla çekileyim. Üstü, içimde pineapple. Sizin reflektörlü mont burada var ya, yıkılır. Ne zaman onu getirmeyi düşünüyorsunuz? Nasıl pişman oldum. Geçen sene sana geri vermiştim. Salak ne veriyorsun dedim kendi kendime. Evet evet, anladın mı? Benimle bir gün her şeyiyle devam ediyor. Şu anda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ne irriteyim. Bu akşam yemeğe geldik kısacası. Tap Hanım'la ve Burak Yörük Bey'le geldik. Dedikodu yapmayın artık ya.
Ben doydum.
Yani doyamazsın. Daha neler yiyeceğiz.
Ama yani gel.
Beni ilk defa gerçekten bir yemeğe getirdi. Evet, farkında mısın?
Gerçek bir yemek yiyeceğim.
Teşekkür ederim sana da. Bak.
Seçkin Özer'in stüdyosuna geldik. Birazcık müzik yapacağız. Sibil Çetinkaya'dan albüm istediler. Ben de dedim ki
Yapmazsam neyim?
yapmazsam neyim lan dedim. Dedim ki Sandal Mustafa Sandal'ın bir şarkısını söyle.
Çok iyi. Aya benzer.
Sen yüreğim ve doğal olarak takipteyim. Hadi bay.
Burak. Ne?
<laughs> Benim deyiş şeklimle mi?
Bir dakika bir dakika. Ne?
<laughs> Ne ne ne?
Bir dakika bir dakika. Ne?
<laughs> Öyle mi diyorum ya?
Bir dakika bir dakika. Ne? <laughs> Benim şu an koltuk bu arada nasıl şey minibüsçü gibiyim çünkü Sibil'in koltuğu.
Arkadaşlar ben birazcık çok önde seviyorum arabamı. Burak'ın boyu bir, bir yüz olduğu için bir yüz.
Ben bu arabayı kullanmam zaten yani normalde. Bu model, bu marka arabayı kullanmam normalde arkadaşlar.
Niyeymiş?
Ben, benim markam belli, Mercedes-Benz.
Arkadaşlar evet ben, ben de Mercedes seviyorum ama <laughs> şey şey
<laughs> Sponsor al.
<laughs> onun gibi oldu. Şey neyse ben de seviyorum kısacası, arabanın her türlüsü sevilir yani. Orada ya.
Hayır.
Niye yemeyeceksin hadi?
Benim babam bana özel mama hazırlatıyor. Onu yerim.
Nasıl nasıl mama hazırlatıyor Hudi?
Ersan abiden alıyoruz. Özel. Günde bir kilo yiyorum. Yarım kilo sabah, yarım kilo akşam yiyorum. İçinde bal kabağı, dana kıyması, domates, ıspanak gibi çeşitli böyle sebze et karışımı.
Hudi baba sen de ne kadar zenginsin be.
Yok be dayı.
Bir...
Yiyoruz bir şeyler işte.
Peki Hudi sana bir sorun var. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Babamı. Ne?
Kestik. Evet arkadaşlar, şu anda evet devamdan anladığınız üzere bir vlogun daha sonuna geldik. Aslında bu bir vlog değildi, benimle bir gündü. Bugün Mustafa abinin, Mustafa Sandal'ın stüdyosuna gittik. Orada birazcık zaman geçirdik ama paylaşmamam gereken şeyler olduğu için orada vlog çekemedim. Bu yüzden hepinizden özür dilerim. Ah, çok güzel bir gündü bence. Yalnız bayağı yorgunum. Şu an saat iki buçuk ve ben hala uyumadım. Zaten ben genelde geç uyuyorum, bunu biliyorsunuz. Birazdan yatacağım. Size bir şey daha söylemek istiyorum. Çok önemli bir şey söyleyeceğim size. Gerçekten hayati bir bilgi. Hani bunu kimseyle paylaşamam ama size paylaşmam gerek. Sibil'in kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Bence en hayati bilgilerden biri bu. Çünkü biz burada bir emek harcıyoruz kardeş. Çekiyoruz her gün video. Tabii ki böyle bir şey demeyeceğim. Çünkü abone olmanızı isterim arkadaşlar. Kanal güzel bir şey yani, YouTube falan hoşuma gitti ve ben de yeni girdim. Böyle YouTube'a giren bazı videoları izliyorum random karşıma çıkan. Böyle abuk subuk girişler yapıyorlar. Arkadaşlar merhaba falan gibi. Çok cringe ve rahatsız edici. Ya da bu arada bir şey, burnum üzerinde bir nokta var. Bu kameradan mı yoksa depremden mi falan, neyse bilemedim. Boş yapıyorum şu an. Biliyorsunuz Kapanışlarda iyi değilim. Daha ne kadar boş yapsam diye düşünüyorum. Fazla konuşacak konu var. Bir soru soracağım aslında. Gerçekten şunu da merak ediyorum. Ben böyle eskiden kendi kendime diye bir şey çekerdim. Kendi kendime oturup yani yarım saat boş yaptığım bir video düşünün. Kim boş yapmayı izler dersiniz. Ben boş olan bütün videoları seviyorum. Bir izleseniz onu bakalım sevecek misiniz? Eğer sevecekseniz bu videonun altına Sibil kendi kendime çek veya abi çok boş yazın büyük harflerle. Ama yazın, bir dakika öyle yazmayın. Abi çok boşmuş Sip yazın. Ve ben de ona göre kendi kendime çekip çekmeyeceğime karar veririm böylece. Sizi çok seviyorum. Gerçekten kalpten söylüyorum. Instagram hesabımda takip edebilirsiniz. Böyle yani artık uyuyalım ya. Uf, vallahi. Bir de bir şey diyeceğim. Son bir hatırlatma yapıyorum size ve öyle boş yapmaya devam edeceğim. Bu videoyu izledikten sonra bir bardak su için. Bugün hiç su içmediğimi fark ettim. Şimdi hatta ben de içeceğim bir bardak, yanımda duruyor. Bir de kapattıktan sonra bir bardak su için. Çünkü su hayattır. <laughs> Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Burnumda cidden bir sorun var.